Selamünaleyküm arkadaşlar. Renault Renault dediniz. Abi ne zaman yola çıkacaksın? Ne zaman yola çıkacaksın dediniz. Sonunda seferlere başladık. Şu telefonla sesimin alabileceği bir yere koymam lazım. Oradan düşer. Ha, telefon kapandı. Benim telefon kapanmaya başladı ya. Neyse. Bu seferlik şeyin e, kameranın mikrofonuyla idare ederiz. E, şu anda neredeyiz? İstanbul'dan çıktık. E, Kadınhanı'nın içindeyiz. Şimdi bu saatten sonra gelen bütün soruları cevaplayabilirim Renault hakkında. Cam açık mı oran? Yanımda yengeniz var. Bir tipe bak. <laughs> Evet, niye Renault bu kadar geç sürdü onu da anlatayım. Zaten anlatacaklarım için içinde başıma gelen aksilikler, ondan sonra yani hepsini anlatacağım. Şimdi onu anlatayım. Renault'un yakıtından bahsedeyim. Evet, Renault Magnum Konya İstanbul arası basar tonajda yirmi sekiz yirmi dokuz arası yakıyor. Yani on sekiz kırk dört Mercedes'le yakıtı hemen hemen aynı. E, yalnız tonaja pek fazla gelmiyor. Yani yirmi beş yirmi altı ton bile fazla gibi geliyor. Sebebi ise arabanın midilli olması. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Orada ağırlayalım. Bir de bu şekilde mahalle arasına girişlerde kesinlikle kasis vardır. Aha, kameraya görenler el sallayacak şimdi. <laughs> Evet, başıma gelen aksiliklerden bahsedeyim. Arabamızı getirdik biliyorsunuz Antalya'dan. Cenaze varmış. Allah rahmet eylesin. Arabamızı getirdik. Bastık bala, şey, fren balatalarını yeniledik. Fren havalarını yeniledik. Ondan sonra ne oldu? Bilin bakalım. Yani tam arabanın e, tekrar frenciye götüreceğiz. Bu arada e, Bülent abi geldi. Bülent abiyle beraber lastikleri taktırdık. İşte muayeneye hazırlanıyoruz. O sırada arabanın e, marş dinamosu arıza yaptı. Araba kapının önündeyken marş dinamosu arıza yaptı. Elektrikçi geldi. Kabini kaldırmak için e, uğraştık. Kabin hortumu patladı çünkü. Kabin kalkmadı. Ondan sonra e, kabin hortumu da öyle bir sıkıntılı yerde ki bunun hani hortuma ulaşmak için e, sol damlumaz, çamurluk, orayı söküp aradan girdim. Hangi hortum kaçırıyor diye baktım. Rakordan kaçırıyormuş bu arada. Hortumun uç bağlantı noktasındaki rakorlardan. Anahtar sığmıyor, ben zor giriyorum. Baktım olacak gibi değil. İyi kötü kestik. E, hortumu kaçıran yerden, yani en uçtan. Oraya uzun lokma bulduk. Lokmayla e, çözdüm. Bu arada lokmanızın da küçük olması lazım. Küçük uzun olması lazım. O, onun haricindeki lokmalar girmiyor. Ondan sonra her neyse vardım sanayiye, hortum bastırdım, geldim, taktım. Bu arada sıkmak için anahtar kestirdim yani. O derece diyeyim ben size. Çünkü anahtar sığmıyor oraya. Tam tekrar kabini kaldırıyoruz. Kabin kilidinden attı. Bu sefer kaldırma lifi patladı. Ön tarafta bunun iki tane lif var. Lifin keçe patladı. Çekici çağırdık. Yani vinç çağırdık. Vinçle kaldırdık. Kabin kilitten attıktan sonra araya takoz koyduk. Kabin tekrar inmesin diye.
Vinç çağırdık. Vinçle kaldırdık. Ondan sonra lifi söktük. Ee, götürdük. bin lirada lif yedi. Ondan sonra tekrar indirdik kabini. Tekrar kaldırırken bir hortum daha patladı. Ee, Allah'tan o basit bir yerdeydi ki hemen e, onu sanayide çözdüm. Bu arada ilk kabin kaldırdığımızda marş dinamasını söktürdük, yaptırttık. İşte frencinin orada e, diğer patlayan hortumu yaptırdık. Tabi bunlar e, zaman alıyor. Nereden baksam bir haftaya geçkin sadece bu kabin işiyle uğraştık. Ondan sonra e, dorsemizin elekt, e, brandası çekildi. E, yan lambaları bağlandı. Arka stoplar, lastikler zaten tanıtımda göstermiştim. Lastikleri sıfır. Her neyse e, tam muayeneye hazırlandık. Muayeneye girdik. E, neymiş? Arka reflektör solmuş. Arka reflektör takılacak. E, çekicinin de kampanalar tıraşlanması gerekiyormuş. Muayene tekrarına kaldık. Tekrar geri döndük. Dorseye şey, e, reflektörlerini taktım arkaya. Bu bisikletliğin yanında şey varmış. Kıvrım plastik varmış. O plastik de ağır kusurdu. Onu taktık. Ondan sonra e, tekrar muayeneye gideceğiz. Tabi bu arada kampanayı tıraşlattım. Muayeneye gittik. Çok şükür muayeneden geçtik. Muayeneden geçtik. Ondan sonra e, sıra geldi plaka çıkartmaya. Notere gittik. Dorsemizin plakasını çıkarttık. E, ruhsatta motor K V'si, yani motor gücü yazmadığı için, sıfır sıfır yazdığı için benden uygunluk belgesi istediler. E, Allah razı olsun. E, Çorumlu Musa abi var, Renault servisi. Renault servisine gittim. beş yüz elli liraya uygunluk belgesi aldım.
Tekrar notere gittim. Noter uygunluk belgesini kabul etmedi. Yani fabrikadan <laughs> aldığımız uygunluk belgesini kabul etmedi. Neymiş? Bilgileri yanlışmış. Yani yanlış giriyorum demiyor da yanlışmış diyor. Bilgiler yanlış diyor. Bu arada noterlerin kapanmasına bir saat var. Ödemeler de yaklaşıyor. Hemen başka bir notere gittim. Yarım saat içinde plakayı çıkarttım. Tabii bu yaklaşık, yani bu anlattıklarım üç dört ay içinde başımıza gelen aksilikler. Yani sadece aksilikler. Bu şekilde arabayı çıkarttık. Çok şükür araba ilk seferinde hani hafif tonajla atladım. yirmi beş yirmi altı tonla İstanbul'a vardım. Bir kartel contamdan yağ kaçağı var. Onun haricinde e, bir de dorsemin e, frene bastığı zaman boş gene orta teker kapıyor. İşte onu frenciye göstereceğim. Kaldırma körüğü patladı. Yani dingili kaldırdığım zaman kaldırıyor ama hava kaçağı var. Onu yaptıracağım. Onun haricinde arabamın başka masrafı yok. Yani e, yürürün de başka masrafı yok. İç döşeme yaptıracağım. Yani çok şükür arabayı yürüttük. Bu kaçıncı hafta? İkinci hafta mı? İkinci haftamızı da bitirdik. Bundan sonra videolar gelecek. Şerife bak hele ne kadar resmi. Ne kadar resmi duruyorsun ya. A- arabanın patronu gibi. Bu arada gittik İstanbul'u gezdirdik.
Evet.
Senin sesini almaz yalnız öyle. Az bağırarak konuşman lazım.
Yok.
Ne?
Evet.
Aa, sesi çıktı. Konuşuyormuş.
Allah Allah.
Evet, şimdi şuradan dönmem lazım. Burası da çok sıkıntılı, dar ve makaslayacağımız bir yer. Dingilimizi kaldıralım. İyice sola yanaşıp şöyle sola iyice yanaşalım. Gelen var mı? Duracak.
Geri indirelim, hava kaçırmaya başladı. Ve üst geçite çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yani durum bu. İstanbul'u götürdüm, gezdirdim. Arabayı çalıştıracağım dedi. Sonra arabayı kullanacağım dedi, zor tuttum. İstanbul trafiğinde araba süreceğimiş.
Evet. Süreceğim.
Arabanın debriyajına basabilirse sürer.
Neden?
E?
Neden?
Debriyaj sert ya. Ha, bu arada alt merkezim yapılacak. Debriyaj demişken bir de alt merkezim var. Neyse, şimdilik bu kadar. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bu arada üyelik ee, butonunu da açtım. İlerleyen zamanlarda canlı yayınlarımızda olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.